Merhaba canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Benim keyif aldığım bu falan, umarım sizler de keyif alıyorsunuz. Keyifli ve sevgi dolu bir ortama geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Aboneliklerinizi emeğimin karşılığı olarak bekliyorum. Detaylı fallar için katıl butonundan gelebilirsiniz. Sevgi, aşk ola güzel bir 2023, barış dolu bir 2023 dileklerimle başlıyorum. Kovalar, değer kapısı var. Değerinizin anlaşılacağı, değerinizin ortaya çıkacağı bir kapı açılıyor. O şekilde giriyorsunuz 2023'e. Bakın burada bir kuş var. Haber alma, haber alma, sevdiğinden haber gelmesi veya sevdiğinizin yoldan gelmesi olabilir. Uzun bir yolunuz var. Burada da bir paket var, alıyorsunuz diyebilirim. Burada da bir çam ağacınız var. Güzel haberler alma, güzel olaylar yaşama, mantar figürü çıkmış. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Bazılarınız için de dedikodu anlamına gelir. Bunlara da dikkat edin diyebilirim. Ama genelde çocuk sahibi olma anlamını taşır. Evet, çok büyük de bir balığınız var burada. Kocaman, büyük kısmet, büyük arzu, istediğine ulaşma, zirveye tırmanma var burada açıkçası ve zirveye tırmanma var. Beklediğiniz SMS'in, haberin gelmesi var. Balık var. İki balık üst üste hatta binmiş. İki kısmet bir arada gelecek size. Anahtarlarınız var. Bu anahtarlarla kapılarınız açılıyor. İstediğiniz kapıyı açabilirsiniz. Bolluk, bereket, iş çoğalması olabilir yeni yılda. Böyle gözüküyor. Size de sevgilerimi sunuyorum buradan. Birinci çakra baş melek Michel geldi. Bu da sizin karar verme oluşumunuzu anlatıyor açıkçası. Karar vereceksiniz. Bunu da gördük buradan. Sevgili kovalar, dışarı çık. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al dedi. Önce kendini sev, kendini seven, kendine olan saygın seni romantik olarak daha çekici kılacak dedi. Burada matem ayrılık geldi. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içinde. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi. Size de mutluluklar diliyorum. Saygı, sevgi diliyorum burada. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket, sevgi olsun diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Aşk ola, sevgi ola. Sağlıcakla kalın, şen kalın, hoşça kalın.